Hangisi ki bu Azat?
Şunu tanıyorum, korkmaz.
Şu olmasın.
Ne bileyim, anlayacağız bir şekilde artık. En azından birinden birini takip edelim, nereye gittiklerini öğreniriz.
Vallahi Bahar'ı yalnız bırakamam.
Organizeyi temsilen buradaysan yanlış yerde duruyorsun.
Bence sen adaleti temsil ettiğini düşünüyorsan yanlış yerde duruyorsun.
Ben işimi yapmak için buradayım.
Ne iş?
Ne bileyim ya.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Hadi oğlum, gitti herkes.
Vallahi ben Bahar'ı bırakamam. Senin babana sağa solu belli olmuyor.
Sağ ol.
Ben Adnan Tekin, babanızın avukatı.
Sizi daha önce görmemiştim.
Kendisiyle vefatından kısa bir süre önce çalışmaya başladık.
Avukatmış.
Sizinle vasiyetiyle ilgili görüşmem lazım.
Olur. Hemen bugün görüşebiliriz.
Bugün?
Hı hı.
Peki, nasıl isterseniz.
İzninizle.
Ne diyor hayatım?
Babamın vasiyetiyle ilgili görüşmek istiyormuş benimle.
Yalnız olmaz.
Seninle işimiz var kuşum, biliyorsun.
E iyi. Ben giderim.
Sen.
Hı. İşte tek gitmemiş olursun.
Sağ ol gülüm. Şesu.
Tamam.
Sen kızları al. Onlarla beraber git.
Tamam.
Hala sen de abimle beraber eve. Haydi gülüm.
İyi, ben arabaya getiriyorum o zaman.
Tamam tamam.
Bekleyin.
Hadi kızım.
Hadi gel.
Teşekkür ederim.
Ne demek?